Akif Beki, Karar Gazetesi. Fakir fakirleşirken milyoner sayısı nasıl patladı? Şimdi gözlerinizi iyi açın, okuyacaklarınız B D D K rakamları, yani devletin resmi kayıtları. iki bin on üç sonunda banka hesabında bir milyon liradan fazla parası olan kişi sayısı altmış altı bin sekiz yüz kırk altı. Bu sayı iki bin on sekiz sonunda yüz bin kişiyi hafif geçmiş, yüz sekiz binlerde. iki bin on dokuz biterken iki katına çıkmış, iki yüz iki bin olmuş. İki yıl sonra Nisan iki bin yirmi birde üç yüz altı bini geçmiş. Sonra kopuyor. Çığ gibi yuvarlanarak kar topundan hızlı büyüyor. iki bin yirmi biri dört yüz yetmiş binin üstünde kapatmışız. Nisan iki bin yirmi ikiye geldiğimizde ise milyonerlerimizin sayısı beş yüz kırk beş bin dört yüz yetmiş yedi kişiye ulaşıyor. Bu tarihler arasında milyonerlerin bankadaki toplam parasını sorarsanız o da yedi kattan fazla artmış. iki bin on üçten itibaren zenginin zenginleşme hızını görüyorsunuz. Kişi başına düşen milli gelirimizin düzenli olarak nasıl gerilediğini de unutmayın. Zirveyi iki bin on üçte on iki bin beş yüz dolarla görmüştü. O seviye şimdi iki bin yirmi üç hedefi olarak bile verilemiyor. Tarihlere dikkatlice bir daha bakın. Zenginin daha da zenginleşme süreci en büyük ivmeyi ne zaman yakalıyor fark edeceksiniz. iki bin on sekizde Cumhurbaşkanlığı sistemine geçişle birlikte. Paraya para demeyen zenginin daha da zenginleşmesinin, meteliğe kurşun atan fakirinse fakirleştikçe fakirleşmesinin miladı başka neye denk geliyor? İktidarın enflasyon yerine faizle mücadeleye başladığı tarihe. Bundan önce faize enflasyonun sonucu olarak bakılıyor ve enflasyonla mücadele eden para politikası izleniyordu. Faiz sebep, enflasyon netice denmeye başladıktan sonra politika değişti, artık faizle mücadele ediliyor. Sonuçlarını patlayan enflasyon ve hayat pahalılığı olarak yaşıyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati bu politikadan dar gelirliler hariç herkesin kazançlı çıktığını söyledi. Milyoner sayısındaki patlama Nebati'yi doğruluyor. Doları zapt etmek için T L mevduatlarına kur koruması getirildi. Düşük tutulan faizin üstü hazineden halkın vergileriyle tamamlanıyor. İktidarın fakirden alıp zengine verdiğini söyleyen muhalefeti de doğruluyor tablo. Nebati de muhalefet de haklı. İkisi de doğru cevabı biliyor. Enflasyon hem var hem yok. Bakan Nebati'den duyuyoruz ki isteseler sert tedbirlerle düşürebilecekken enflasyonla büyüme politikasını tercih ediyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dansa tersini işitiyoruz. Şöyle ki Türkiye'de enflasyon sorunu yok, hayat pahalılığı sorunu var. O da kendilerinden kaynaklanmıyor. Sorumlusu bizde olmayıp dünyada yaşanan enflasyon. Bizde son dört yılda her beş liranın dört lirası buharlaştı diye hala parasını dolarda tutanlar sorumlu.
Faizi yükselterek enflasyonu indirmeyi savunanlar da paradan para kazanan tuzu kurularmış, faizciler ve mandacılarmış. Zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olmasını bunlar istiyormuş. Anlayacağınız, enflasyon düştüğünde, Merkez Bankası rezervleri arttığında, milli gelir büyüdüğünde, T L güçlendiğinde hep yönetimin başarısıydı, AK Parti sahip çıkıyordu. Ama patlayan enflasyon, T L'deki erime, kayıp rezervler, küçülen milli gelirse sahipsiz. Bir varmış bir yokmuş. Bunların iyileşmelerinden AK Parti, kötüleşmelerinden herkes sorumluymuş, bir tek iktidar değil.